Efsun Hanım, merhaba.
Hoş geldiniz Savaş Bey. Beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
A- aman efendim, hoş bulduk. Asıl ben teşekkür ederim. İşsizim ben ya, işim yok. Emrinize amadeyim. Ne isterseniz yaparım. Siz isteyin yeter. Ee, ben en iyisi oturayım.
Buyurun lütfen.
Ee, bu sefer çiçek getirmedim. Pek sevmiyorsunuz zaten.
Hmm, ya.
Ee, konuşmaya ihtiyacım var dediniz. Bir şey mi oldu?
Oldu.
Aa.
Daha doğrusu hep oluyor.
Aa.
Benim biraz ilginç ilgi alanlarım var ama etrafımda konuşacak kimsem yok. Duyduğuma göre siz bu konularda bayağı iyiymişsiniz.
<laughs> Tabii canım, tabii iyiyimdir, öyleyimdir. <laughs> Ee, ne gibi ilginç konular Efsun Hanım?
Mesela zaman konusu. Mesela kuantum fiziği. Solucan delikleri, paralel evrenler, zamanda yolculuk.
Efsun, benimle evlenir misin?
Evet.
Efsun Hanım, ee, acaba siz benim ruh eşim olabilir misiniz?